Öncelikle teşekkür ederim. Ben de hocalarım gibi bütün babaların Babalar Günü'nü kutlarım. Hayırlı olmasını dilerim inşallah bugünün. Şimdi İstanbul Ticaret Üniversitesi tabii İstanbul Ticaret Odası tarafından kurulmuş bir üniversite. Oda tarafından kurulan ilk üniversiteler içerisindeyiz. Bunun bir tabii amacı var. Yani İstanbul Ticaret Odası'nın görevleri içerisinde bir üniversite kurmak yok elbette. Ama bir üniversite kuruyorsa eğer bunun da bir hedefi olması lazım. Bu da özellikle girişimcilik yönünün ve sektörle üniversite arasındaki ilişkinin zenginleştirilmesini kendine misyon edinmesinden kaynaklanıyor. Şimdi bu bağlamda bizim 6 fakültemiz ve 5 tane enstitümüz var. Bu fakültelerden enstitüler arasındaki ilişkiler sayesinde bir taraftan sektör ile ilişkilerimizi zenginleştirmek ve özellikle lisansüstü eğitimle sektör içerisindeki bireylerin yetkinliğini arttırmayı hedefliyor. Bir yandan da lisans eğitimimizle gençlerimizi sektöre hazırlamayı hedefliyoruz. 6 fakültemiz içerisinde İnsan ve Toplum Bilimleri Fakültesi ki içerisinde psikoloji bölümümüz akredite bir bölümümüzdür. Yanında Uluslararası İlişkiler ve Siyasal Bilimler bölümümüzde akreditasyon süreçleri içerisinde yakında akredite olacak. Keza iletişim, işletme ve hukuk fakültelerimiz aynı şekilde. İletişim içerisinde medya ve iletişim bölümümüz şu anda akreditasyon süreci içerisinde. Bunlarla ilişkili olarak da sosyal bilimler, dış ticaret, finans ve iletişim bilimleri ve internet enstitülerimiz var. Bunun altını iki tanesini özellikle çizmem lazım. Dış Ticaret Enstitüsü ile Finans Enstitüsü bir tek bizim üniversitemizde olan birer enstitüdür. Bu